Karınca yumurtası yağı neden yasaklandı? İranlı kadınlar bu yağla tüylerinden kurtuluyor. Karınca yumurtası yağı neden yasaklandı? Kişisel bakım sektöründe kullanılan ürünlerin içerisinde bulunan malzemelerin nelerden yapıldığını öğrenince birçoğumuz çok şaşırır. Karınca yumurtası yağı da kozmetik sektöründe kullanılan yağlardan biri. Bitkisel bir yağ değil. Kıl köklerinde lazer etkisi gösteren karınca yumurtası yağı genellikle ağda sonrası ciltlerde kullanılıyor. Yağ, kadın ve erkeklerin kişisel bakımda kullandıkları ve oldukça faydalı bir yağdı. Ancak bazı uzmanlar karınca yumurtası yağının risklerinden söz ediyor. Çok eski zamanlardan günümüze kadar kullanımı devam eden karınca yumurtası yağı kişisel bakımda önemli bir yeri olan yağ. Bu yağ bitkisel bir yağ değil. Karıncaların bıraktıkları yumurtalardan elde edilen hayvansal kaynaklı bir yağ. Oldukça küçük olan karıncaların yine kendileri gibi çok küçük olan yumurtalarından alınan yağ sayesinde pek çok kişinin sorunu olan tüylenme problemi gideriliyor. Yapılan araştırmalar çok eski dönemlerde İranlı kadınların bu yağ sayesinde tüylerden kurtulduğunu ifade ediyor. Genellikle ağda sonrasında etkisini gösteren ve düzenli bir kullanım isteyen karınca yumurtası yağı kıl köklerini incelterek lazer etkisi oluşturabiliyor. Eğer karınca yumurtası yağını almak istiyorsanız güvenilir eczane daktardan temin edebilirsiniz. Karınca yumurtası yağını paketler halinde ya da tek şişe şeklinde satın alabilirsiniz. Piyasa değeri son günlerde 30 mililitre için 40 TL olarak belirlenmiş.